Evet, meşhur türküsü olan Magusa limanındayız. Ve bu da Magusa Kalesi ve Deniz Feneri. Burada Venedikliler zamanında e, bu bölgeyi hendek olarak yapmışlar ve suyla doldurmuşlar. Osmanlı saldırılarını engellemek için. Şu an tabi sular boşaltılıp oturaklar konulmuş. Gördüğünüz gibi şurada duvarlar var. Kalenin yanından yürüyerek e, sahile inebiliyorsunuz. Ve aynı şekilde tekrar bu yoldan yürüyerek Merkez Magusa'ya ulaşabilirsiniz. Kaleyi Osmanlılar tünel kazıp girmesin diye kayaların üzerine yapmışlar. Buradan da kaleye giriş için bir köprü oluşturmuşlar. Evet, gözetleme kuleleri. Şu merdivenlerden de yukarıya Magusa merkezine çıkıp Lala Mustafa Paşa Camii ve Namık Kemal e, evini gezebiliyorsunuz. Magusa merkezde böyle bir çarşı var, tarihi yapıların içinde.
Evet, kalenin içindeyiz. Karşı duvarda Kıbrıs Kraliyet arması var. Kalenin içine girebiliyorsunuz. Ama çok fazla bir eser vesaire yok. Bu tarz içten içe geçen merdivenler, odalar tarzı yerler var. Birkaç canlandırma yapmışlar. Venedik askerleri ne dair ve toplar, Venedik ve Osmanlı topları ile ilgili canlandırmalar yapmışlar. Osmanlı topu. Magusa merkezde bulunan meşhur Petek Pastanesi tatları, tatlıları gayet iyi. Denemenizi tavsiye ederim.